Turşu kurma mevsimi geldi. Sıradaki haberimiz iyi bir tarif almak isteyenler için. Turşunun çıtır çıtır ve bozulmadan bütün kış tüketilebilmesi için püf noktaları sizler için öğrendik.
Kış aylarında sofraların vazgeçilmezi turşu evlerde kurulmaya başlandı. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı, soğuk algınlığına ve antioksidan içeriğiyle kansere karşı koruyucu özelliği olan turşu daha birçok faydası ve lezzetiyle kış aylarında sofralarda yerini alıyor. Tüm kış tüketilen turşunun yapımı da yöreden yöreye malzemeleriyle değişebiliyor.
Önce kavanozumuzu hazırlıyoruz. Öncelikle cam kavanoz olması gerekiyor. Temiz olması gerekiyor. Sonra tuzumuz, limon tuzumuz, şekerimiz, nohut, dut, diğer malzemelerimiz, lahanamız, küte, fasulye, biber ve havuç, sarımsak bunlardan oluşuyor.
Kış aylarının vazgeçilmez lezzetlerinden biri de turşu. Bugün de turşu yapımı ile ilgili püf noktaları almış olacağız. İfakat Hanım malzemeleri hazırladı. Bizlere tarifini ve dikkat edilmesi gereken özellikle püf noktaları aktarmış olacak.
Öncelikle kavanozumuzun altına biraz nohut, bir avuç, bir avuç da dut. Bunu temiz bir tülbente sarıyoruz. Kullanılmamış bir tülbente. Altına koyuyorum. Malzemelerimizin tümünü burada karıştıracağız. Bunları şöyle bir karıştıracağım. Ya olmazsa olmazı zaten sirke, sarımsak, limon tuzu. Bunların mutlaka olması gerekiyor.
Bütün malzeme aynı kabın içinde buluştuktan sonra cam kavanoza dolduruluyor. Peki kışın sertliğini kaybetmemesi ve bozulmaması için turşu yapımında nelere dikkat etmeli?
Biraz sebzemizden koyduk. Biraz sarımsak döküyorum aslında tekrar. Biz karışık yaptığımız için hepsini beraber karıştırdık. İsteyen tek sıra halinde de farklı farklı dizebilir.
Sertliğini kaybetmemesi için özellikle neye dikkat etmek gerekiyor?
Limon tuzu ve sirkesinin ve de sirkenin tarihinin falan geçmiş olmaması lazım. Bir de sebzeleri çok çok temiz yıkamak gerekiyor. Suda bekleterek.
Malzemelerimizi yerleştirdik. Şimdi turşunun suyunu hazırlayacağız.
10 litreye kavanozumuz 10 litre alıyor. Bir su bardağı tuz, yarım su bardağı da limon tuzu, yarım su bardağı da şeker koyuyorum şeyini. Şimdi sirkesini koyacağız. 4 su bardağı koyacağız sirkesini de. Çok sirkeli seven çoğaltabilir veya sevmeyen azaltabilir. Evet, kaya tuzu olacak. Limon tuzu ve şeker.
Suyumuzu dolduralım. Az kısmına birazcık maydanoz kokusunu güzel yapıyor.
Hava almaması için hamurla ağzı kapatılan turşu daha sonra 40 gün bekletilmek üzere serin bir ortamda muhafaza ediliyor.
Şimdi bir de hamur görüyorum. Hamur çok fazla bilinen ve şu an uygulanan bir yöntem değil. Bunu neden yapıyorsunuz ve nasıl koyuyorsunuz?
Turşumuz hava almasın diye, hani bozulmasın diye. Eskiden annemler böyle yaparlardı. Onu devam ettiriyorum ben de. <laughs> Böyle yapacağız şimdi. Şöyle un, su, tuzdan oluşan bir şey. Turşumuzu güneş görmeyen serin bir yerde 40 gün kadar açmayacağız. 40 günden sonra olacak turşumuz.
Pazar tezgahında yerini alan turşu malzemeleri ise 500 TL'yi buluyor.
Çok pahalı.
Güzel olmasına dikkat ediyoruz ama çok pahalı. <laughs> Alamıyoruz.
Fiyatlar çok pahalı.
Aldınız mı malzeme?
Aldım da ama nasıl aldım? Yani gerçekten de çok pahalı. Ya valla ben aldım işte toplam 500 milyon tuttu.
Ben turşu yaptım 500 milyon. Heh.
Vatandaş bu fiyatı pahalı bulsa da pazarcı esnafı fiyatların talep arttıkça daha da yükseleceğini söylüyor.
Yükseldi. Küte 10 lirayken 15-20'yi gördü. Aynı şekilde kornişon 25 iken şu an 35'i gördü. Biberlerde yine artış var. 40 liraya kadar fiyatlar çıktı. Bu hafta bayağı bir artış oldu.
Hani turşu ilk başladığı zamanlarda hani rağbet yoktu. Hani fiyatlar gayet uygundu. Küte 15, kornişon 20 lirayken müşterilerimiz almadı, bekledi, bekledi, bekledi. Her ilde turşu başlangıcı olduğu için yerinde mal çok istekli. Yani Mardin gibi, Maraş gibi, Diyarbakır gibi kornişon küte yetiştiren şehirlerimizde talep fazlalığından dolayı fiyatlar yükseldi. Halen daha erteleyenler var, fiyatlar halen daha yükselecek, haberleri olsun. Yani müşterilerimiz bunları anlayışla karşılaması lazım. Geçen hafta 15 lira sattığımız lahanayı bu hafta 25 lira teraziye koyduğumuz zaman para kazanamıyoruz. Yani buna müşterinin biraz bizi anlaması gerekiyor.